Merhaba sevgili kitap dostları. Bugün size Sinan Yağmur'un yazdığı Karatay Akademi'den çıkan 3 tane biyografik romanı tanıtmaya çalışacağım. Bu biyografik romanlar seri şeklinde arkadaşlar. Aşkın Gözyaşları, Tebrizli Şems, yine Aşkın Gözyaşları, Hazreti Mevlana ve sonuncusu da Aşkın Gözyaşları, Kimya Hatun. Arkadaşlar bunlar seri şeklinde yazılmış olmasına rağmen birbirinin devamı kitaplar değil. Daha çok 3 insanın birbirleriyle ortak yaşamları ve öncesi ve sonrasını anlatan, kendi bakış açılarından anlatan biyografik romanlar. Yani Aşkın Gözyaşları Tebrizli Şems'te Şems'in gözünden hayatını okuyacağız. Mevlana'da Mevlana'nın gözünden ve Kimya Hatun'da da Kimya Hatun'un gözünden kitapları okuyacağız. Bu kitaplarda arkadaşlar bu üç insanın birbirlerinin hayatına girmeden önceki hayatlarını, birbirlerinin hayatına girdikten sonraki hayatlarını ve sonrasını kendi seslerinden, kendi bakış açılarından, kendi gözlemlerinden okuyacağız sevgili kitap dostları. Birinci kitabımız Tebrizli Şems. Biraz önce de bahsettim. Şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Şems'in gözünden Şems'in hayat hikayesini okuyacağız bu kitapta. Şems hayatı boyunca Mevlana'yı arıyor ve Mevlana'yı bulduktan sonra da aralarında hoca mürid, hoca öğrenci ilişkisi başlıyor. Kah Mevlana hoca oluyor, kah Tebrizli Şems hoca oluyor. Tabi gerek bugün gerekse de o gün aralarındaki ilişkiyi çok fazla anlaşılamıyor. Yazar da zaten bu üç kitapta aslında bir anlamda da Şems'le Mevlana'nın ilişkisini açıklamaya çalışmış sevgili kitap dostları. İkinci kitabımızda ise o da şöyle göstereyim tekrar. Bu da Mevlana'nın hayatını anlatan, Mevlana'nın gözünden Mevlana'nın hayatını anlatan kitap. Mevlana'nın babasıyla başlıyor. Konya'ya gelişleri, Mevlana'nın ilk eşini, ikinci eşini, Kimya Hatun'la ve Şems'le olan ilişkisini tüm kitap boyunca okuyacağız. Mevlana devrin sevilen, sayılan bir hem bilim adamı hem tasavvuf ehli. Konya'da ve çevresinde çok seviliyor ve Şems geldikten sonra hayatı tamamen değişiyor. Konyalı'nın halkı o dönem tabi bu ilişkiyi anlayamıyor ve Şems'e nefret besliyorlar. İşte gerek topluma olan bakışı Mevlana'nın Şems'e geldikten sonra hem de kendi iç dünyasındaki değişimini kitap boyunca okuyacağız sevgili kitap dostları. Üçüncü kitabımız ise arkadaşlar o da Kimya Hatun. Kimya Hatun Mevlana'nın ikinci eşi Kerra Hatun'un ilk eşinden olma kızı. Diğer çocuklarından ayırmıyor Mevlana Kimya Hatun'u da. Kimya Hatun'un da hayat hikayesini Kimya Hatun'un sesinden dinleyeceğiz arkadaşlar. Kimya Hatun'un işte ilk babasını, annesini, Bizans'a yaptıkları yolculuğu, Bizans'tan tekrar Bizans'tan Konya'ya olan yolculuklarını, Hristiyanken Müslüman olmasını ve Mevlana'nın yanında nasıl yetiştiğini, Şems'le tanışmalarını, Şems'e aşkını ve Şems'le olan evliliği ve sonrasındaki hayatını okuyacağız. Yani arkadaşlar Şems Mevlana'nın hocası olması dışında aynı zamanda da Mevlana Şems'in kayınpederi. Peki bunun dışında ne okuyacağız kitaplarda arkadaşlar? Onlardan da sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle bir genelleme söyleyebilirim ondan önce. Bu kitaplar aslında arkadaşlar bugün sadece dizilerde, filmlerde ya da kitaplarda o da üstünkörü gördüğümüz aşkı anlatıyor. Yani üç kitapta da ilahi aşka, dost aşkına ve sevgiliye duyulan aşkı okuyacağız keyifle. Peki dediğim gibi bunun dışında ne anlatıyor arkadaşlar bu kitaplarda? Genel olarak söyleyeyim üç kitapla alakalı olarak Mevlana'nın, Şems'in veyahut da Kimya Hatun'un birbirleriyle olan soru cevaplı ya da üçüncü şahıslarla olan soru cevaplı sohbetlerini okuyacağız. Mevlana ile Şems arasındaki Şems'in Mevlana'dan ayrıldığı, Konya'dan ayrıldığı dönemdeki o 6 aylık süreçteki mektuplaşmalarını okuyacağız. Kimya Hatun'un Şems'e yazdığı mektupları okuyacağız. Onun dışında arkadaşlar insan olma ile ilgili, tasavvuf ile ilgili, hayatla ilgili, aile ile ilgili bilgilerle birlikte küçük küçük tüm 3 kitap boyunca da küçük küçük hikayelerle hayat derslerini yazar bizimle paylaşmış. Bunun dışında da dün de, bugün de, yarın da olacak olan yobazlığı, cehaleti, kötülüğü, bağnazlığı da kitap bize ayrıntılı olarak göstermiş arkadaşlar. Yazarı kutluyorum sevgili kitap dostları.
Bize bu insan üzerinden artık unutmaya yüz tuttuğumuz aşkı, fedakarlığı, insan olmayı, maneviyat zenginliğini ve maddiyatın önemsizliği gibi kavramları, arkadaşlığı, dostluğu tekrar hatırlattığı için teşekkür ederiz. Bunu hatırlatırken de gözümüze sokmadan, o da bir yazar başarısı, gözümüze sokmadan ince ince kitabın içerisine dağıtarak bizimle paylaşmış yazarlar. O sebeple de okumanızı bu kitapları tavsiye ediyorum. Mevlana'yı yeniden tanımanız için, Şems'i yeniden tanımanız için ve benim gibi bilmiyorsanız Kimya Hatun'u öğrenmeniz için bu kitapları tavsiye ediyorum. Tabi her zamanki gibi sevgili kitap dostları, karar sizin. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip izlemeyi unutmayın.